Peki bioenerji nedir?
Evet, evet. Bioenerji nedir? Ben aslında şöyle söylüyorum gelen danışanlarıma. Bioenerji seansı alırken e, neyi hedefliyorsun? Yani benim yanımda niçin varsın? Neyi hedefliyorsun? Ne katkısı olsun istiyorsun sana? E, bioenerji derken aslında hayata bakış açımızın değişmesi. Ben hep bunu söylüyorum. Kişinin enerji alanı, aurası değişirse ki auramız üzerinde bizim e, bil-, bilgilerimiz kayıtlıdır. Yaşam amacı dedik ya, o bilgiler bizim auramız üzerinde zaten kayıtlıdır. Yani, e, auramız parladıkça bioenerjiyle birlikte bizim hayata bakış açımız, enerjimiz yükseldikçe bakış açımız değişecek. Bakış açısı değişen, farkındalık yaşayan bir insan da zaten, e, mutlu olan insandır, huzurlu olan insandır diyebilirim. Yani gel-, geldin, ben işte bacağım ağrıyor, midem ağrıyor, başım ağrıyor. Evet, bunlar, e, içinde faydalıdır bioenerji. Çakra dediğimiz bir sistem vardır. Bizim eterik beden dediğimiz, e, fizik bedenin üzerinde yer alan sistem, e, enerji giriş çıkışlarının olduğu noktalardan biz çalışmalar yaparız. Özellikle çakra bölgelerinde ve be-, bedenin tamamında. Yani mesela şöyle söyleyebilirim. Ben uygulama yaparken evet bir çakra sistemimiz var bizim. Vücudu ortadan ikiye böldüğümüzde tam orta, e, meridyende yer alan bir sistem diyebilirim. Ama kişiye çalışırken ben ellerimi kişinin enerji bedeni üzerinde gezdirirken, e, illaki çakra sisteminde değil. Nerede olursa olsun, isterse odanın öbür ucunda olsun, bir şekilde o kişinin, e, fizik bedeni ve eterik bedeni, ruhsal bedenindeki bilgiler bana akıyor. Ve ben, e, kişinin enerji alanına girerek demeyeyim, yani kendimden enerji sunmuyorum aslında. Kişide var olan potansiyel her neyse, var olan enerji hangi güçleri açığa çıkarabilirse aslında ben bunun üzerinde çalışma yapıyorum. Yani kişinin kendini keşfetmesi diyebiliriz buna. Benim yaptığım çalışmayla birlikte kişinin hayata bakış açısı ve kendini keşfetmesi gerçekleşiyor.
Öyleyse biyoenerjinin danışana katkısı bu.
Evet, yani hayata bakış açımız değişirse farkındalıklarımızla zaten mutlu ve huzurlu olmaya bir adım atmış oluruz diyebiliriz.